Selamun aleyküm dostlarım, yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Evet, kapak fotoğrafından da videonun ismini de gördüğünüz üzere bu videomuzda beleşe, bildiğiniz bedavaya arka plan alacağım. Tabii ki bu arka planda test edeceğiz, göz atacağız. Unutmadan da like'larınızı isteyeceğim dostlarım. İzliyorsunuz ama like bırakmıyorsunuz biliyorum. Bir tane like bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da halen kanalıma abone değilseniz bu tarz Clash of Clans içeriklerinin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Bir de yoruma yazsanız çok çok sevinirim. Siz bu arka planı aldınız mı? Yoksa şu etkinliği daha bitirmediniz mi? Tamamlamadınız mı? Ya da tamamladıysanız yorumlar kısmına yazsanız çok tatlı, çok güzel olur. Şimdiden desteğiniz için de teşekkür ederim. Tamamdır. O zaman fazla uzatmak istemiyorum. Ee, bir dakika. Klan savaşını neden yenilmişiz lan? Bakmak istiyorum böyle. Tamamdır, sorun değil. Klan savaşında yenilirsek bir sıkıntı, bir problem olmaz. Neden? Kendim de tekte kalmıştım. Şöyle savaş başlat diyeceğim. Şöyle Mario'yu alacağım. Tamamdır. Şuradan ölümün ışığını alacağım. Namık Kemal'i bir bakarız, sorun değil. otuz beş kişilik işte girelim ya. Girelim otuz beş kişilik. Altları zaten hallederiz diye düşünüyorum. Tamamdır. Klan savaşımızı da başlattık. Uzatmadan da geldim şuraya. Buradan görüyorsunuz arka planı daha almadım. Tüm hesaplarımda almadım. Ee, yani yan hesaplarımda da duruyor. Unutmadan da buradan Furkan'a selam olsun. Cidden Furkan'ın emeği bu etkinlikte bizim klana, arkadaşlara da işte çok çok emeği e, değdi. Şöyle söyleyeyim, çok fazla bir şekilde emek harcadı Furkancığım. Furkancığım buradan da senin eline, emeğine sağlık diyorum. İkinci sırada Nahid var. Ee, üçüncü sırada Efsanevi var. Dördüncü sırada işte Shadowless var. Safevi var. Ee, altı T dokuz Ahmet abinin hesabı. Buradan Ahmet abiye selam olsun. Zefinton Y T kendi hesabım. Mafya'ya buradan selam olsun. Yusuf'a selam olsun. King benim ana hesabım. Burada da kastım. Toplamda bende beş altı milyon civarı kasmışlığım vardır. Burada Ali'nin hesabı var. Daha doğrusu Furkan'ın hesabı var. Ee, yanlış bilmiyorsam babasının hesabını kullanıyor. Daha sonra King var. King dokuz benim hesabım. Maru var buradan. Ee, Maru abiye de selam olsun. İsmini bilmiyorum. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Nick ile hitap edeyim. Ee, on beşinci sırada Ahmetciğim var. Ahmetciğim buradan da sana selam. Yo yo Ahmetciğim değil. Ee, pro oyuncuyu bilmiyorum. Efsanevi bu arada Ahmetciğim. Kusura bakma, sana selam olsun. Buradan birazcık karıştırdım. İşte durumlar böyleydi. Sağ olsun e, klan arkadaşlarım da cidden çok e, emek verdiler. Etkinliği de tamamladık. Artış falan da gelmişti. Gazoz iksir dönüşmesi şu anda yüzde iki yüz elli artışlı. Tamamdır, olsun, sorun sıkıntı yok. Şöyle de e, arka planımızı da aldım. Tabii ki detaylı bir şekilde inceleyeceğim ana hesabımda. Biliyorsunuz ana hesabımda benim bir dekor hastalığım var. Dekorasyon hastasıyım. Bir de arka plan falan da çekiyorum elime para geçtiği sürece. Tamamdır, arka planımızı da O zaman bir test edelim. Şöyle geldim şuraya, arka planı değiştir dedim. Nerede şu arka plan? Nerede şu arka plan lan? Tamamdır. Clash, Clash Arama arka planı. Şöyle seç dedim, gitti. Aslında bu bizim klasik arka planın, yani şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şu klasik arka planı görüyorsunuz ya. İşte şu arka planın biraz çizgi film temalı arka planını yapmışlar. Önceliğinde zaten biliyorsunuz oyunları, daha doğrusu oyunu aktif bir şekilde oynayanlar biliyordur. Başlangıçta şöyle oyun zaten kendi ekranımızda bu çıkıyordu. Oyun bedava bir şekilde hesabımıza eklemişti bunu. Ama daha sonra etkinlikte falan getirdiler. İşte birazcık can sıktılar. Kara iksir de az buz değil, otuz milyon. Kardeşim ne yapıyorsunuz siz, ne örüyorsunuz? Yani otuz milyon kara iksir az buz değil. Onu kasmak cidden zor. O zaman şöyle seçtik, bir bakalım arka planımızda neler var. Ondan sonra yan hesaplarda da toplayacağım. Tabii ki de unutmadan da destek amaçlı bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Abone değilseniz de bu tarz Clash of Clans içeriklerinin devamı için abone olabilirsiniz tabii ki de kanalıma. Şimdi açıkçası bu arka planda eksiği söyleyeceğim sizlere. Bu eksik kalmış diye düşünüyorum. İşte başkent tarafı var. Şu başkent tarafını görüyorsunuz. Bu baş kayıtta mıyız bu arada? Tamamdır, kayıttayız. Şu başkent tarafını görüyorsunuz. Aslında şu başkent tarafına da birazcık değişiklik yapsaydılar çok tatlı, çok güzel olurdu. Şundan bahsediyorum dostlarım. Mesela karanlık arka planının şöyle başkent tarafını göstereceğim sizlere. İşte görüyorsunuz hava balonu var, zeplinimiz var. Bir tane de burada gemimiz var. İşte bu tür farklı bir şey yapsaydınız çok tatlı olurdu diye düşünüyorum. İşte nasıl söyleyeceğim, beleşe veriyorsunuz da işte yani yapayım gitsin, öyle bir şey yapıyorsunuz parasız olduğu zaman. Tamamdır, burası böyleydi. Başka gözüm niye değdi? Bizim bir tane şelal şelalemiz vardı daha doğrusu. Şelaleyi de işte böyle biraz çizgi roman e, komik tipli yapmışlar. Tabii de İngilizceden komik söylüyorum. Çizgi roman tipli bir şeyler yapmışlar. Ağaçlarımız falan da tabii ki ormanımız falan da çizgi roman tipli olmuş. Başka var mı bir şey? Mesela fıçıya falan da birazcık değişik bir şeyler getirseydiniz ya da tüccar olsun birazcık farklı bir şeyler getirseydiniz çok tatlı, çok güzel olurdu ya valla. Neden böyle bir şey yapıyorsun Supercell'cim bilmiyorum. Başka da bir şey var mı? Açıkçası ya hesapta başka bir şey yok. Öyle farklı ahım şahım da bir şey yok. Bu arka planı kullanır mıyım? Tabii ki de kullanmam ana hesabımda. Yan hesaplarımda kullanabilirim ana hesabımda ama ben kullanmam. Şefin yolculuğuyla şu anlık bir işimiz yok. Benim efsanevi, efsanevi değil, cyber arka planımda şöyle seçtim. Burada da kullandık gitti. Arka planımız da böyleydi. Tamamdır, o zaman yan hesaplardan da hızlı bir şekilde e, şu arka planı toplayalım. Ondan sonra videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Açıkçası dün mü köy inceleme attık? Evet, dün de köy inceleme attık. Ee, dün attık. Evet, dün attık. Hayır, hayır, hayır. Dün atmadık. Dün sıfırdan Clash of Clans'ı attık. Ondan bir önceki gün köy inceleme videosu attık. Ee, orayı da izlemediyseniz, daha doğrusu o köy inceleme videosunu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle köy etiketinizi de yorumlara yazın dostlarım. İnşallah incelemeye çalışacağım köylerinizi. Şöyle şuradan şunu aldım. Tabii ki de belediye binası on üç hesabımda bu arka planı, e, arka planı kullanacağım. Neden görüyorsunuz?
Ee, arka planlarım falan yok. Bir de ben bu arka planı, büyülü arka planı çok seviyorum. Belediye binası on beşte açılıyor. Ee, ana hesaplı, hesabımda da bayağı e, fazla sürede bu arka planı kullanmışlığım vardır yani. Şöyle şuradan şunu seçtim. Geldim o zaman King dokuz hesabımıza. Tamamdır. King dokuz hesabımızdan da çekelim. Ee, aslında King dokuz hesabım belediye binası on dört. Şöyle orman arka planı var. Ee, düşünmüyorum yani kullanırım diye ama birazcık e, takılalım ya şu arka planlara. Ama hepsini de kullanmayacağım. Bakayım eklendi mi? Şimdilik kullanmayacağım. Arka planı değiştir dedim. Tamamdır. Yeni gelmiş şuraya. Şimdilik şöyle seç dedim gitti. Yeniden değiştireceğim. Ben orman, e, orman daha doğrusu arka planından yana şansımı kullanacağım şu hesaplarda. Tabii ki de belediye binası şöyle e, Ahmet abinin on dört hesabında geçiş yapayım ama kendi belediye binası on iki hesabımda da Clash Ram arka planını tabii ki de kullanacağım. Belediye binası binaki neydi ya? Belediye binası on iki sularında tabii ki arka planımız olmuyor bedava bir şekilden. Yorumlara da bu arada yazın. Siz aldınız mı arka planı yoksa alamadınız mı? Klanınız şöyle nasıl söyleyeyim geride mi kaldı? Kasmıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? İşte yazsanız yorumlara çok e, tatlı olur. Çok sevinirim. Bir de hiç etkinliğe katılmamış arkadaşlarım falan varsa da buyurup gelebilirler. Şu arka planı da alabilirler. Ahmet abinin hesabından da şöyle çıkış yaptım. Enes'in hesabına geçeceğim. Buradan da Enes'e selam olsun. Enes'ciğim seni seviyorum. Canımsın, ciğerimsin. Tamamdır. Buradan da arka planı çekelim. Ondan sonra bir dakika butoncum dur orada canım benim. Tamamdır. Şuradan da arka planı çekmek ist... Enes al. Enes'ciğim ne ara aldın lan arka planı, ne ara aldın? Keşke söyleseydim, videoda alacaktım. Tamamdır. Enes'ciğim hayırlı uğurlu olsun arka planın. O zaman senin inadına şu arka planı şu hesapta kullanacağım. Tamamdır. Enes'in hesabında da İşlerimiz böyle. O zaman gidelim Zefinton Y T belediye binası on iki hesabımıza. Tabii ki benim bir tane Zefinton belediye binası altı falan hesabım var. Oraya kasmıyorum. Saldım işte, lig klanında dursun orada. O e, klanda takılıyor o hesap. Ama ım, belediye binası on iki hesabımda tabii ki de bunu kullanacağım. Sandık açılımı falan da yapacaktım açıkçası, biliyorsunuz. Birazcık kafa dağıttım. Ama e, sandıkları açmak istiyordum. Tabii ki sabırsızlandım, sandıkları falan açtım. Güzel şeyler de çıktı açıkçası. Bu sezonun sandık açılımından razı kaldım. Şunu söylemek istiyorum. Tatmin oldum yani. Neden? E, Roket mızrak çıktı. Golem kral çıktı. Fireball çıktı. Bilmem cart çıktı. Curt çıktı. İşte razı kaldım. Şöyle tatmin oldum şu sezonun arka, e, daha doğrusu arka planından değil sandıklarından. Şöyle şu e, hesabımlara şu arka planı seçtim. Şimdilik de şununla takılacağız. Tamamdır. Burada neyimiz var? Tamamdır. Klan savaş e, başlattım. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Aktif bir şekilde klan savaşlarına, klan savaş liglerine, İster başkent saldırıları olsun, ister bilmem cart olsun, klan oyunları olsun, curt olsun, buyurup gelebilirsiniz dostlarım. Şu anda etiketi görüyorsunuz, klanımın etiketini, buyurun gelin. Ee, Instagram'dan da lütfen beni takip etmeyi unutmayınız. Zefinton Official yazdığınız zaman direkt benim sayfa çıkıyor. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyorum dostlarım. Şunun da haberini vermiş olayım. Tamamdır, o zaman arka planlarımız böyleydi. Ana hesabımıza geçiş yapalım ve yavaştan videoyu sonlandıralım. Çıkmadan önce bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bir de orada abone ol butonu var. Şöyle o butona tıklarsanız, abone olursanız çok tatlı, çok güzel olur. Bir de şey diyenler var, soranlar var. Abi işte kardeşim video atıyorsun, benim haberim olmuyor. Videodan üç saat ya da üç gün sonra haberim oluyor. Nasıl yapabilirim ki? Videoyu attığın anda izleyelim, izleyeyim daha doğrusu. Orada abone ol butonunun yanında zil butonu var. O zil butonunu tüm olarak ayarladığınız zaman ben kanala videoda attığım zaman bam diye video atıyorum ve anında size bildirim geliyor. Videoyu ilk izleyenlerden biri de siz oluyorsunuz. Düşük bir güç tasarrufu. Tamamdır. Bununla işimiz yok. Tamamdır dostlarım. Çok fazla reklam yapıp zamanınızı almak istemiyorum. Bir tane like bırakmayı ihmal etmeyiniz. Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. O zaman yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. İnşallah yarın görüşürüz. Haydi bay bay.